Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizler beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Vallahi böyle bir içinize doğru çökmüşsünüz diyebilirim ama kötü anlamda değil. Hani kendinizi, ruhunuzu dinliyorsunuz gibi böyle bir kafa karışıklığında benim dinlenmem gerekiyor dediğiniz bir süreç geçirmişsiniz. Ama şu anki sanki böyle istediğiniz her şey oluyor gibi. Çünkü kafanızda planladığınız bazı şeyler varmış ve peş peşe bunlar oluyor. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Böyle sanki beklediğiniz bir haberle birlikte böyle koştura koştura gideceğiniz bir yer var. Yani burada evet oldu, beklediğim şeyler oldu. Benim de artık gitmem gerekiyor ama sevinçle, mutlulukla gideceksiniz. Yani mutlulukla gideceğiniz bir yer, belki bir iş görüşmesi, bilmiyorum. Belki çok sevdiğiniz bir insanla buluşma, bu şekilde de olabilir. Mutlulukla gideceksiniz. Evet, şimdi burada çocukla ilgili sanki böyle çocuk meselesiyle ilgili küçük bir problem ya da yeni bir çocuk, yani hamilelik, böyle bir şey var gibi. Çünkü burada hamile bir kadın görüyorum. Ama eğer bir çocuk meselesi varsa bunda sevineceksiniz ya da böyle bir hamilelikle ilgili gündem olabilir. Abla ben bekarım diyorsan o zaman senin de sevineceğin güzel şeyler olacak ve karşında gerçekten hak etmediği değeri verdiğin bencil bir insanla uğraşıyorsun. Yani burada ellerini uzatmışsın ama o elini uzatmıyor. Ben o zaman derim ki o sana karşı bencillik yapıyor. Çünkü varla yok arası. Yani o insan orada var mı yok mu belli değil gibi. Yani bir bencillik yapıyor gibi. Bilmiyorum artık ne kadar güveniyorsun, ne kadar şey yapıyorsun ama sanki boşuna bir emek vermiş gibisin. Yani sen bunu değiştirmeye çalışıyor olabilirsin. Ya işte ben bunu istediğim gibi illaki olacak diye böyle bir sabır göstermişsin ama bu bir şeyleri tamamlamaya çalışmıyor gibi. Yani burada mesela sen elini bir taşın altına koyuyorsun. O da taşın altına elini koymuyor. Sen tek başına uğraşıyorsun. İşine geldiği zaman ortaya çıkıyor. İşine geldiği zaman yok olan birisi. Hani senin verdiğin emekleri hiçe sayabiliyor. Yani bunun için hala elini uzatmışsın. Onun için derim ki hani herkes verdiği kadarını almalı. Hani bazen ısrar etmemek gerekiyor.
Bazen ısrar etmemek gerekiyor. Yani bazı şeylerde nereye kadar uğraşacaksın? Evet ve burada çok özleyen birisi var. Sürekli bir özlem içinde. Yani bir kalp var. Kalp o kadar küçülmüş ki merak ediyor, özlüyor, ne yapıyor, ne ediyor. Yani bilmiyorum çocuğundur, sevdiğindir, karındır, kocandır bilemiyorum ama onun ne yapmaya çalıştığını ya da ne yaptığını hala böyle merak ediyorsun. Bazı yükleri üstüne alıyorsun. Yani hala çağırsa koşa koşa gideceksin. Yine ona yardım edeceksin. O şekilde merak ettiğin birisi bu. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, şimdi küçük küçük maddiyatla ilgili böyle sıkıntılar olmuş diyebilirim. Ama küçük küçük bunlar böyle varla yok arası duruyor. Sanki bu maddiyatla ilgili şeyleri halledeceksin ve burada bir sürü koyunlar var. Koyun gördüğüm zaman böyle çiftçilikle mi uğraşmak ya da ya ben gideyim işte köyümde, kentimde böyle bir şey yapabilir miyim gibi böyle. Ama koyun sürüsü aynı zamanda bak bir işin vardır, bir işe gireceksindir, bir işle ilgili, bir parayla ilgili meseledir. Burada da bereketi de söyler. Bu şekilde yani göçü de söyler bakın. Bir noktadan bir noktaya gitmeyle ilgili umutları, hayalleri bu şekilde ama hepsinin temiz olduğunu da söyleyebilirim. Yani hayatınızdaki bazı şeyleri tamamlamaya çalışıyorsunuz. Bunun için uğraşıyorsunuz. Yani bununla ilgili şeyler diyebilirim. Evet, umutlarını kırılmış, böyle çok istediğin bir şey varmış, olmamış. Almak mı istedin, satmak mı istedin, yanında olmak mı istedin bilmiyorum ama bu sefer de olmadı. Bu sefer de boşa çıktı. Ben bekledim, bekledim, bekledim ama bu süreci bir türlü düzeltemedim. Yani elimden gelen bir şey yok. Keşke bana ne deseler, git şu dağın ardında şu var, al gel, onu alır gelirim. Ama ben bunu düzeltemiyorum. Bu olaya müdahale edemiyorum. Beklemekten başka, sabretmekten başka çarem yok gibi bir şey var burada. Demek ki inşallah Rabbim o çareleri bitirmesin. Hala büyük bir sabırla beklemedesin. Yolların izlerinde açık. Onu söyleyeyim. Evet, ufak tefek laflar da var. Yani iş ortamıyla ilgili karşı karşıya geldiğim birisi var. Yani burada sen benim dediğim olacak diyorsun. Sanki karşındaki benim dediğim olacak gibi. Orada bir anlaşma olacak. O üst tarafta gördüğüm temiz şeyler burada bir anlaşmanın olacağını söylüyor. Artık ne için dikleşiliyorsa, ne için inat ediliyorsa ortak bir yol, ortak bir alan bulunacak. Onu söyleyeyim. Bir düzeltilecek bir şeyler. Belki bir yanlış anlaşılma düzeltilecektir. O da olabilir.
Evet, çok fazla laflar var bakın. Çok fazla laflar dönüyor. Yani burada sizin söylemediğiniz bir şeyi sizi söylemiş gibi konuşabilirler. Bir dedikodu, bir laflar. Sanki böyle çocuklar var, kadın var, kadın var yine. Sanki sizin elinizde olan bir şeyi almaya çalışıyorlar gibi. Artık bilmiyorum ama onlar böyle bir taşın üstünde, kalpleri, yürekleri taş olmuş gibi. Yani kazanmakta her şey mübahtır denilen bir şeyler var. Siz burada tek başınasınız ama tutmuş siz de bırakmıyorsunuz. Hani benim bir lafım vardır, hani benim olan benimdir gibi. Siz de tutmuş bırakmıyorsunuz. Burada böyle sinsilik, böyle uzakta durup iyi niyetli gösterip kendini sinsilik yapan birisi var. Hani kör yılan derim ya, aynı onun gibi sinsilik yapıyor. Ama siz ne kadar hani ya bak bu kötü, bu düşmanımız desen de yanındaki insana ya da ailene bunu bir türlü anlatamıyorsun. Yani sen görüyorsun, göstermeye çalışıyorsun ama anlatamıyorsun. Sürekli böyle bir sabır içinde olman gerektiğiyle ilgili belki duyumlar alıyorsun, bilmiyorum ama artık sabretmek istemiyorum. Yani beni artık delirttiler dediğim bir nokta olmuş. Evet, kendini böyle darlıktan bir ferahlığa atıyorsun. Artık o kadar güzel kapıların açılıyor ki gerekirse ben kendi işimi, kendi gücümü, kendi hayatımı kendim yapacağım, kendim düzenleyeceğim, kendim kuracağım dediğin bir süreçtesin. Parayla ilgili de dediğim gibi sıkıntılar bitiyor. Küçük küçük de olsa böyle ödemeler, gelmeler, gitmeler, parayla ilgili de güzel şeyler olacak inşallah. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.